Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.
De hayırdır Osman'ım, çok neşelisin bu sabah. Sebebi nedir?
Sebebi şudur Safiye, o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki biricik baldızım evlenecek de ondan.
Aman ben işte atmayasın kıtır. Öf ben evlenirim evden giderim o yüzden sen böylesin.
Tabii canım.
Teessüf ederim baldız. Sen yağlı pehlivan Osman Aga'yı asla tanımamışsın. Evden gideceğine değil, mürvetini göreceğime sevinirim.
De vallahi Osman'ım çok yufka yüreklidir be diyeceğim.
Eniştem, benim buramda bir yazı var mıdır?
Bilmem ya, nasıl bir yazı baldız?
Salak! Yazar mı orada eniştem? Vallahi sen beni günaha kadar sevmezsin be. Ha bu evden 3 tane boğaz eksilecek ya sen ondan böylesin işte.
Siz evden gideceksiniz diye üzülür Osman Aga. Hasretinize nasıl dayanacağım diye üzülür. Eğer yalanım varsa şu Ali Kemal'in ölüsünü öpün.
Uy Osman babacığım beni niye karıştırıyorsun da Allah korusun.
Enişte o zaman biz gitmeyelim, böylece kalalım.
Ay yo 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 yo. Gidin siz gidin. Ben seni anacığından nasıl ayırırım? Hatta hiç masraf edip buraya ziyarete de gelmeyin. Biz geliriz ailecek bizim taksiyle sizi ziyarete.
Osman'ım biz bugün gelin hamamı yapacağız Ediye'ye de oraya gireceğiz, haberin olsun.
Eyvah! İstanbul'da barajlar kuruyacak artık bugün. Belediye yandı. Seni kütlenden ötürü yani. <laughs>
<laughs> Osman enişte aptal aptal şakalarını bırak. Bilirsin benim tersim çok fenadır. Kırarım kafanı akıtırım şoseye.
Aha, tamam tamam.
Ali Kemal, biz bugün gelin hamamına gideceğiz ya. Sen evde oturup da Sudenaz'la Busenaz'a bakarsın değil mi?
Uy Safiye Hanımcığım ben ne anlarım uşak bakmasından, ben kendime bile zor bakarım.
Bakarsın bakarsın. Ne var ki çocuğa bakmakta? Bile pışpışlayacaksın. Zaten durakta hiçbir işe yaramazsın sen. Neyse ben giderim. Şşt, Safiye sen gel sana bakayım böyle benden. Ha? Gel bakalım.
Peki pehlivanım.
Teyzeciğim, benim bugün dersim var da dersten sonra gelsem hamama olur mu?
Safiye, ne kadar sevinirim, ne kadar sevinirim bilir misin?
Aa, de Osman'ım, sen Hediye'nin evlenmesine bu kadar çok mu sevindin? Çok mu seversin sen Hediye'yi?
Ne sevineceğim onun için be? Onun yüzünü şeytan görsün. Ben ikimiz için sevinirim Safiye.
Aa, te ikimiz için mi sevinirsin sebep?
Sebep şudur Safiye, tam bunlar geleli 4 aydır sen grev yaparsın sesimiz duyulmasın diye bir güneş tutamadık.
Aa, te o kadar oldu mu be Osman'ım?
Olmaz mı bre Safiye, olmaz mı bre Safiye? Sanki bana 4 ay değil de 4 sene gibi geldi. Bunlar gider gitmez biz seninle bile bir güneş tutarız değil mi Safiye?
Aman istediğin güreş olsun be pehlivan. Yalnız şunu söyleyeyim, sabahlara kadar yenişemeyiz, haberin olsun.
Aa, sabahlar olmasın bre! Oğlan bizim, kız bizim, te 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 oğlan bizim, kız bizim, te te te.
Osman ya! Oğlum ben senelerdir buradayım. Seni böyle ilk defa mutlu gördüm kapıdan içeri girerken. Hayırdır?
Bugün o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki anlatamam Nuri kardeşlik. En sevdiğim arkadaşım Duran kardeşlik bu akşam evlenecek yani. Hadi kardeşlik gel, gel sen de oyna hadi.
Dur Osman Aga, ben oyun falan bilmem, bırak.
Ay ben bilirim de mi oynarım? Senin oradan ben böyle balerina gibi mi görürüm kardeşim? Hadi gel, gel, gel.
Ya Osman Aga ben böyle iyiyim, Allah'ını seversen bırak beni.
Hadi gel be.
Ya bırak, Nuri abimin yanında ayıp oluyor icabında.
Ha, Duran kardeş, senin mürvetini göreceğim için o kadar mutluyum ki gel seni bir öpeceğim. Yani o kadar mutluyum ki o kadar olur yani.
Ya bana bak. Bence sen hediyeden kurtulduğun için mutlusun.
Aa, öyle deme mi kardeşlik? Hediye evlenecek diye. O kadar müteessırım, o kadar müteessırım ki neredeyse ağlayacağım. Nerede benim mendilim? Ha? Aa, mesir macunu. Duran kardeş, sen evlendikten sonra hediyeyi alıp götürürken Ali Kemal'le o küçük narini, küçücük narini de alıp götüreceksin değil mi?
Tamam Osman Aga, kabilleştiğimiz gibi götüreceğim.
Ha, kabilleştiğimiz gibi, tamam mı? Tamam, çok güzel.
Ya hakikaten Ali Kemal nerede?
Ha, Ali Kemal şeyde, evde. Bugün hanımların hamam günü var ya, bütün hanımlar oraya giderler. Ali Kemal de Sudenaz'la Busenaz'a bakacak evde yani.
Peki sen ne yiyorsun öyle?
Mesir macunu yerim.
Niye? İntihar etmeye mi karar verdin?
Niçin?
Oğlum sen şeker hastası değil misin lan? Böyle şekerli şeyler yenir mi ya?
Kardeşlik, akşama bana çok enerji lazım, çok.
Ne iş Osman abi, anlayalım.
Akşama düğünde böyle alay çekeceğiz ya, onun için yerim yani.
Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Çadırımın üstüne şıp dedi damladı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Neresiye vere vere kalmadı kalmadı. Neresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah canımı almadı almadı. Allah canımı almadı almadı. Akıyor seller, kıvranıyor beller. Baba bak de baba, çatlasın eller. Akıyor seller, kıvranıyor beller. Baba bak de baba, çatlasın eller.
Evet karılar, dolmaları ben yaptım, börekleri ablam yaptı. Haydi yumulun, ben de şu hatunlara acık börek götüreyim be. Efendim buyurun. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar derlermiş.
Ay teşekkür ederiz. Gelin hamamı mı?
Evet.
Gelin kızımız da çok güzelmiş maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Maşallah dal gibi kız incecik.
<laughs> Geline sen Dilek sandın, o değildir. Gelin benim anamdır orada.
Ayol şaka mı bu? Senin gelinlik yaşın mı kalmış?
Ayol takılıyorlar, anlamadın mı? Şaka yapıyorlar şaka. Kart karının gelin hamamı mı olurmuş?
Kart mı? Kart senin anandır, saçını yolarım ben senin yolarım ben.
60, 70, 80, 90, 100. Arabadayız. Akıyor seller, kıvranıyor beller. Baba bak de baba, çatlasın eller.
Ne kadar mutluyum, ne kadar mutluyum bilemezsin Nuri kardeşlik. Neden dersem Osman'ın evinin düşman işgalinden kurtuluşunu kutlarım ya.
Ya Osman tamam iyi de mesir macunu yetmedi şimdi keçi boynuzu yemeye mi başladın ya?
Aa, bu çok faydalıdır kardeşlik. Bilmez misin? Enerji verir insana. İster misin?
Yok teşekkür ederim.
Ha peki. Ama
Hediye Hanım, ne kadar güzel olmuşsunuz icabında. Saygılar.
Siz de çok yakışıklı olmuşsunuz yani Duran Beyciğim.
Hadi gale hadi yürüyün hadi hadi.
Tabii.
Baba, Osman Aga'ya baksana. Sanki arkasına roket takmış gibi patladı patlayacak. <laughs>
Sinan niye şaşırıyorsun oğlum? Gayet normal. Adam sabahtan beri mesir macunu bir yandan, keçi boynuzu bir yandan düz duvara tırmanacak vaziyette be. Baksana.
Arkadaşlar Osman abi bu hızla bir hafta daha oynar.
Aman aman.
Hadi bakalım.
Kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim loy. Hele loy loy loy, kibar yarim esmerim. Kibar yarim esmerim.
Bugün burada hayırlı bir iş için toplanmış bulunmaktayız. Sayın Hediye Balkanlı, siz Duran Ertürk'ü eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın Duran Ertürk, siz Hediye Balkanlı'yı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Yakarım lan burayı.
Cemile, ne işin var senin burada? Ben sana bir daha karşıma çıkma demedim ha? Senden kurtuluş yok be kadın, manyak mısın sen?
Yok Duran. Ya benimsin ya toprağın.
Bacım, ikisinin arasını bulsak diyorum he.
Arası marası yok. Bana yar olmayanı başkasına yar etmem ben. Kurşuna dizeceğim ikiniz de.
Dedi, ana kuşa bak.
Kuşu be.
Ya ben seni parçalamaz mıyım? Parçalamaz mıyım ben seni be?
Hediye Hanım, Hediye Hanım lütfen kavga etmeyin. Siz hamilesiniz, Allah korusun çocuğa bir şey olacak.
Dur be! Ya ne iş var bu kadının burada? Ne alakanız var bu kadınla?
Hiçbir alakam yok Hediye Hanım, yemin ederim size. Bu kadın manyak.
Ya nasıl yoktur be? Bana doğruyu söyle. İkimizi birden mi idare edersin sen?
Tövbe billah yok öyle bir şey Hediye Hanım.
Ya madem öyle bir şey yoktur, neden bu kadın sürekli basar bizi?
Ne bileyim ya, bilmiyorum ben.
Yok bitti. Yok bitti Duran Bey, bitti. Ben yalancı bir adamla ömür billah evlenmem.
Ölümü öp Hediye. Bu evlilikten vazgeçme ne olur.
Ya yürü git enişte.
Hediye Hanım.
Hediye.
Ne olacağım şimdi ben?
Geliniciğim, herkes gittiğine göre bizim de burada daha fazla durmamızın anlamı yok. Hadi biz de gidelim.
Ne Fige gidelim.
Gel canım.